Senin ormanların yanıyor. Senin memleketinin dibinde terör örgütü P K K, P Y D, Y P G, Amerikan destekli devlet kurmaya çalışıyor. Enflasyon gelmiş yüzde elli, yüzde yetmiş, ne olduğunu anlamıyoruz. Bir yandan Dilan Polatlar bir içeri giriyor, bir dışarı çıkıyor. Bir içeri giriyor, bir dışarı çıkıyor. Girmeden önce video çekiyor. Girdik giriyor çıkıyor, tekrar video çekiyor. İnsanlar da bunu izliyor. Ya kardeşim böyle bir memlekette bana ne iklim nereye gitmiş, tıklamanın hesabı neymiş, yok dijital obezite, yok beğenideki şeytan bilmem ne. Vallahi haklısınız. Şunu diyebilirsiniz. Onu o konuları Türkiye'de yaşayan veteranlar değil Avrupa'daki pembe götlüler düşünsün diyebilirsiniz. Bakın siyaset yapmıyorum diyordum. Dedim dedim. Bakın şimdi siyaset yapacağım. Ah. Kim bu ortadaki? Tanıdınız mı? Bu arkadaşlar İsveçli iklim aktivisti Greta Thunberg. Peki burası neresi? Burası Diyarbakır Büyükşehir Belediyesi. Yanındakilerden bir tanesi kim? DEM Partili Büyükşehir Eş Başkanı Serra Bucak. Şimdi bu görüşmeden sonra Greta Thunberg şöyle bir açıklama yaptı. Haberiniz var mı? Türkiye'de diyor Greta Thunberg, Türkiye'de Kürt bölgelerine özerklik ve öz yönetim şarttır demiş. Dünyada sorun kalmadı. Çözülecek kirlilik kalmadı. Geldin Diyarbakır'a. He? Öyle mi? İşte DEM Parti ile oturdun. Tam da muhatabıyla yani. Küresel etkiler, işte ne bileyim iklim değişiklikleri. Sevgili Greta, Diyarbakır'ın havası sana ağır gelir. Senin ciğerini zedeler. Buralar Türk toprağı çünkü. Ya değerli arkadaşlar, hikaye böyle işte. Şimdi anladınız mı Türk gencinin neden her alandaki her konuyla ilgilenmesi, hatta biraz kötü bir tarafından bakayım, ilgilenmese bile ilgilen, ilgileniyor görünmesi gerektiğini. Sen iklim aktivistliği yapmazsan gelir İsveçli, gelir senin adına yapar, hem de orada yapar. Sonra da ne yapar? Konuyu büyütür, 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 olayları köpürtür. Tanıdık gelmiştir bu. iki bin on üç gezi olayları. Şimdi ben olayların başlangıcıyla alakalı, gezi olaylarının başlangıcıyla alakalı bir yorumda bulunmak istemiyorum. Açık konuşmak gerekirse. Safiyane doğa sevgisiyle başlamış olabilir. Ama olayın köpürüş tarzı, ama olayın siyasallaşması, böyle ağaç filan bunlar böyle çok üfürükten konular gibi gelebilir ama e, işin aslı özellikle bizim gibi Orta Doğu memleketlerinde bu konularda çok itidalli davranmak lazım değerli arkadaşlar. Şimdi eskiden sosyal medya arkadaşlarla iletişim için kurulmuş bir şey gibi görünüyordu ama artık nihai anlamda burası e-ticaretin, haberin, bilgi almanın bir kanalı haline dönüştü. Sosyal medya, internet artık hem bireylerin, hem e, toplumların, hem şirketlerin, hem politikacıların üzerinde tahakküm kurması gereken birer arena. Ülkenizin, bunu Türkiye için söylemiyorum, kesinlikle yanlış anlaşılmasın, bütün ülkeler için söylüyorum bunu. Ne kadar iğrenç bir yere dönüştüğünü görmek için açıp Eski Twitter'a, bugünkü X'e bakmanız yeterli değerli arkadaşlar. Bir kaos söylemi çok rahatlıkla çıkarılabilir oradan. Samimiyetle ambalajlanmış yalan haberler, üçüncü sayfa haberleri, yolsuzluk haberleri, yozlaşmış gençlerin haberleri, her şeyi görüyorsunuz orada. Yani arkadaşlar bakın, memleketin ne kadar yozlaştığını buradan görmek bir etki. Memleketin bereketinin kaçması bir etki. E, efendime söyleyeyim, memleketteki bu ticari amaçlı e, ilgi arayışı bir etki. Bu kazançlar için böyle insanlara dönüşmek başka bir etki. Daha kötüsü artık sosyal medya bir fuhuş ve kumar bataklığına döndü. Ya saçma sapan bir yere dönüştü ya. Bir gözünüzün önüne bir getirin ya. Lamborghini'ler, pudra şekerleri, Sedat Peker'ler, Dilan Polatlar. Bugün sosyal medya ülke gündemini köpürtmek için isyan tarzı, protest tavırların en iyi benimsenebileceği yere dönüştü. Bunun bir iyi tarafı var, bir kötü tarafı var. Gerçekten ülkede eğer tehlikeli aygıtlar varsa onlar sadece sosyal medyadan bir şeyler paylaşıyorlar. Ama büyük kitleler oradan ülkenin kendi gözlerinde bir kompozisyonunu çıkarıyor. Bir algı oluşturuluyor Türk gençlerinin gözünde. İktidar sahipleri kendi işlerine gelmeyen bir şey olduğunda bunları çok çirkin ve çok böyle sahte basit aygıtlarla e, bastırmaya çalışıyor. O aygıtları siz de çok iyi biliyorsunuz. Sosyal medya ülkemizde kontrolün kaybedildiği, halkın yozlaştığı ve dağıldığı algısını çok güzel yansıtıyor. İnsanlar halkın ne demek olduğunu bilmiyor çünkü herkes kendi yankı odasında yaşıyor. İnsana dedirtiyor ki ben burada yaşayamam, ben burada güvende değilim. Peki bizim ne söylemeye ihtiyacımız var? Bu ülke benim ülkem, bu ülkeyi düzeltmek de benim görevim. Bunun bir de altını çizerek söylüyorum, hukuka uygun şekilde gerçek örgütlenme ve gerçek protesto yanı var. İnsanlar bunu da kaybettiler. Ya siz mesela Atatürk ilke ve inkılaplarını benimsiyor olabilirsiniz ama yaptığınız tek şey WhatsApp'tan Atatürk resmi paylaşmaktır. Ya bu böyle şey gibi, hani ben fotoğrafımı paylaşayım, tamam bak safiyane iyi duygularla tarafımı da belli ettim, tamam, ama suya sabuna da dokunmuyor. Ben bunu şöyle anlatabilirim. Bakın Cumhuriyet Bayramı'nda e, yüz binler sokağa döküldü. Milyonlar sokağa döküldü. Anıtkabir'in orada akın oldu. Sokağa dökülen insanları gördünüz mü? Coşkuyu gördünüz mü? Gerçek hareket budur işte. O gün bir anlığına yüzüncü yıl yirmi dokuz Ekim'de bir anlığına Kuvayi Milliye ruhunun tekrar canlandığını ben iliklerimde hissettim. Çevreme baktım. Ya dedim, işte Türk milleti bu dedim. Zaten istemedikleri şey de memleketin gerçek sahiplerinin laik, modern, üniter Türkiye Cumhuriyeti ideyası etrafında birleşmemesi. Bu cumhuriyet bizim cumhuriyetimiz. Ama sinmiş durumdayız. Yan yanayız aslında, görüyoruz birbirimizi. Yanlış anlamayın, ben şunu söylemiyorum. Bakın ben şuna çok kesinlikle karşıyım. Yani saçma sapan çıkın tencere tava çalın filan demiyorum. O protesto değildi, o başka bir şeydi.
Bana sorarsanız. Felsefi olarak diyorum ki sosyal medya bizi telefonlarımızın içine hapsetti ve gerçekliğimizi yitirmemize sebep oldu. Şimdi bu kısmı niye bu kadar uzattım? Çünkü sosyal medya toplumun kendi içinde bölündüğü ve birbiriyle sürekli olarak çatıştığı bir mekana dönmüşken, bir kutuplaşma ve boğuşma alanına dönmüşken Allah aşkına bu adamlar nerede? Bunlar ne yapıyor? Bu ne yapıyor? Bir kere kesinlikle ortada görünmek istemiyorlar ama odadaki fil gibi hayatımızın tam ortasındalar. Bunların en iyi becerdikleri iş kendi fiziksel yokluklarını organize etmek. Bir kere dokunulmazlar. Yani ben Facebook için bir protesto yapmak istesem nasıl yapacağım bunu? Gidip önünde protesto edebilir miyim? Yani mesela menzil cemaatini protesto etmek istesem belki Adıyaman'a gidebilirim şuradan. Ama ben Elon Musk'ı nasıl protesto edeceğim? X'e mi yazacağım? Adam zaten kendi kendiyle dalga geçiyor. Zaten algoritma elinde. Kimseye hesap vermek zorunda değil. Anında buharlaşabilir. Mesela Google bir veri merkezi kuracağı zaman ancak proje tam anlamıyla onaylandığında ortaya çıkıyormuş. Bu süreçlerde sürekli olarak paravan şirketler aracılığıyla iletişim kuruyormuş. E, kurdukları bölgenin belediyesiyle çok ağır e, gizlilik sözleşmeleri imzalıyorlar. Mesela Amazon yine bir veri çiftliği kuracağı zaman farklı isimlerde e, şirketlerle, paravan şirketlerle e, bu işleri sürdürüyor. Ya siz e, var olmadığını düşündüğünüz bir şirkette nasıl grev yapacaksınız? Bakın grev diyorum dikkat ederseniz. Siz nasıl onu protesto edeceksiniz? Adam zaten offshore şirket kurmuş. Yerini bile bilmiyorsunuz ki. Demek ki adam elektronik bir şirketse sen de elektronik protesto yapacaksın. İşte Ay Yıldız Team, işte hackerlar ya da başka bir isimle hacktivistler. Aslında bütün mesele doğayı mahvetmeleri, e, verilerimizi bizim aleyhimize kullanmaları ve bizi e, yemini ne zaman yiyeceği belli, ne zaman dışkılayacağı belli birer çiftlik hayvanlarına döndürmeleri. Yani bakın her şey anında olsun istiyoruz. Sosyal medyada hemen anında veriyor o e, mutluluğu bize. Karşımızda performans sanatçısı gibi göbek atıyor. Artık e, tuvalete bile e, telefonsuz gidemez olduk. Peki tamam, böyle bir sıkıntımız var. Ne yapılabilir? Yani bu dijital obezite e, sonlandırılamayabilir ama en azından nasıl azaltılabilir? Estonyalı bir kadın Dünya Dijital Temizlenme Günü diye bir çalışma başlatıyor. Bunun internet sitesi de var. Girip bakabilirsiniz. yüz bin kişi giriyor, bilgisayardaki, telefondaki datalarını silmeye başlıyor. E-postalarındaki fazlalıkları, iCloud, Drive, buralarda ne kadar fazla e-posta, fotoğraf, şu bu, gereksiz olanları siliyorlar tamamen. Yani aslında buradaki mevzu işte şu kadar gigabyte temizledik gibi değil de bir anlayış geliştirebilmek, bir temizlik anlayışı geliştirebilmek. Mesela bulunduğunuz yerde Wi-Fi varsa dört G'yi kapatın, Wi-Fi'den izleyin. Ya da e, ne bileyim video kalitesini bir tık düşürün. Ya ben eskiden dört yüz seksen p ile video izlediğimde Allah'ım ne güzel bu derdim yani. Yani ben bugün internette dört K video açabiliyorum ama kendimi bir tuhaf hissediyorum. Gerçekten de bu veriye ihtiyacım var mı sorusunu ben artık sorabiliyorum. Siz de sorun lütfen bunu. Mesela siz Bir arama yaptığınızda Google'da inanılmaz bir şekilde ne oluyor? Yaptığınız aramanın ayak izi kaydediliyor arkadaşlar. Bunu yapmayan belli şirketler var. Oralardan da arama yapabilirsiniz. İlla Google kullanmak zorunda değilsiniz. Arkadaşlar ben sanmıyorum ki insanlar bu enformasyon bombalamasından mutlu olsunlar. Bakın size tuhaf bir şey söyleyeceğim. Geçenlerde Instagram bir kapatıldı hatırlıyorsanız. Ben mutlu oldum. Beni mutlu eden şey sosyal medyayı hükümetin kapatış sebebi değildi. Ama sosyal medya hayatımdan çıktığında, ki ben şunu biliyordum, yani birinin ağzımdaki o emziği çekip alması gerekiyor. Hükümet bunu yaptı. Teşekkür ediyoruz. Çünkü o emziği ağzımdan çektiğinde ben ona aslında hiç de ihtiyacım olmadığını anladım. Hepimizin günlük hayatta bir enformasyonsuzlaşmaya, bir slow web'e, yani yavaş internete, internet genişliğinin daraltılmasına ihtiyacımız var. Ben bir sürü cep telefonuyla konuşuyorum diye övünmeyin kendinizle. Mahvediyorsunuz hayatınızı. Bu kadar bilgi bombardımanına ihtiyacımız yok. Ama arkadaşlar şunu da ben söyleyeyim. Yani e, ben şikayet etmiyorum. Bu böyle olacaktı. E, böyle oldu. Samurayların önüne mitralyöz geldi. Mitralyözün önüne insansız hava uçakları geldi. İnsansız hava uçaklarının önüne nükleer bombalar gelecek ve bu asla durdurulamayacak. Tamam, evet, iklim sorunu önemli. Bunu buna bakın ama e, dijital dünyada da ne yapmanız gerekiyorsa son teknoloji onu yapmak zorundasınız. Çünkü biz birbiriyle inanılmaz derecede rekabet eden bir dünyada bunun aktivistliğini ülke olarak yapamayız. Amerika bana hiç iklimi düşünüyormuş gibi gelmiyor açık konuşmak gerekirse. Çin de ne yapacak bunu? Türkiye mi düşünecek? Bana öyle geliyor ki e, iklimle alakalı her şey daha kötüye gidecek. E, bununla alakalı yakınmayacağız. Her şey daha kötü olacak. Emin olun bundan. E ne yapılacak? İşte belki bir kısım insan yeşil enerjiye geçecek. Bir kısmı belki bu veri depolama sistemlerini düzenleyecek ama e, biz hem e, çevremiz için hem kendi psikolojik sağlığımız için bu dijital veri bombardımanından vazgeçmeyeceğiz. Biz bu dijital obeziteyi seviyoruz. Hepimiz birer şeker hastasıyız. E nesnelerin interneti geliyor. Şimdi siz üzerinize bir şey giyeceksiniz veya bir çip takacaksınız. Tansiyonunuzun kaç olduğunu, şekerinizin kaç olduğunu öğreneceksiniz. İleriki videolarda size transhümanizmle alakalı da şeylerden bahsetmek istiyorum. Kafanızı böyle iyice karıştıracak şeylerden. O bir sonraki ileriki videoların konusu. Internet of Everything geliyor. Yani kulağınızın interneti olacak, gözünüzün interneti olacak. O sizin internetiniz olacak, siz onun interneti olacaksınız. Daha doğrusu o sizin nesneniz olacak, siz onun nesnesi olacaksınız.
Bu World Wide Web e, sizi sarıp sarmalayacak. Aynı Yüzüklerin Efendisi'nde e, örümceğin Frodo'yu sarıp sarmaladığı, uyuşturup neredeyse öldürdüğü gibi. Ve inanın bu yapay zekadan sonra bu Jeff Bezos'ları, bu Mark Zuckerberg'leri, bu Elon Musk'ları biz bunları mumla arayacağız, görürsünüz. Size ben bu son cümlemle mevcut dönemin ve bu tekno peygamberlerin övgüsünü yapıyor değilim, yanlış anlaşılmasın. Ama yapay zeka devriminden sonra kontrol gerçekten insanların elinde olur mu? Ondan pek emin değilim. Lütfen kanala e, abone olursanız e, çok mutlu edersiniz beni. Bir tıkın hiçbir önemi yok. E, hiçbir zararı yok. Tıklayın ve e, bakın hiçbir şey olmayacak, göreceksiniz. E, hiçbir yerde hiçbir şey olmayacak. E, ne dağlar patlatılacak, ne e, data center'larda bir hiçbir şey olmayacak. Bir tıklayın, bir tadına bakın. E, memnun olacağınızı düşünüyorum. E, beni dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. Görüşmek üzere efendim.
Lighten up, take me on your magic river. Tell me all your dreams align. Sign me up and tell me about the people that you know who are trying to feel alive.